Bu elemanla görüşeceğim ben galiba. Yani
Acting like you done hit your head.
bu adamla görüşeceğiz de herhangi bir eylemde. Bir dakika, başka bir mevzu var burada.
What the hell?
Ne oldu lan? Tren benim atımı ezdi. Ha? Allah'ın seversen atı ezmiş. Enes, ben ne yapacağım? Enes. Enes. Ulan oyunun verdiği at bile gitti. Ne kadar sorumsuz bir adam. Adam atı niye koyarsın oraya? Postacıyla konuş. Konuşayım. İlkay at gitti. İlkay arabaya benzemiyor. GTA'daki araba gibi değil. GTA'da arabayı koy bir yere, tamam. Atı ezdi ya. Enes nazar değdi ya. Atı kendim. Bu nasıl bir şey? At gelmez abi. Islık çalsam ne olacak? Gerçekten geçici rahatsızlıktan dolayı herkesten özür dilerim. Aa, atım dirilmiş. Atım dirilmiş. Atım. Canım benim. Gel oğlum. Gel abim gel. Sen gel. Seni ben şöyle koyayım da rayların üzerinde durma. Bak İlkay abim, İlkay abin, Enes abin gülecekler sonra bana. Abi gülünmeyecek bir şey değil ki ya. Atım gitti ya. Kapıdan girerim bak, ben böyle girerim. Postacı. Bir şey söyleyeceğim size. Bu bankacıyla postacı aynı tipte ya. Ben dün oynadığımda bir tane birine benzettim. Siz bakayım benzetebilecek misiniz? Türk bir tane komedyen Survivor'da bulunmuştu. Abi Hayrettin'e benzemiyor mu ya? Abi baksana şuna ya. Şimdi sarı bir nokta var. Rio Bravo'ya gideceğiz arkadaşlar. Rio Bravo. Allah'ım. Oğlum sen manyak mısın? Ben seni nereye koyuyorum? Sen geliyorsun burada duruyorsun. At. Allah kaç oğlum kaç. Ulan at da benim gibi çılgın ya.
Şuraya bak. Görün sahibini bekliyorum derken adam trenin altında kalacak at ya. Let's go.